Çocuklar bugün yerel değerlerimizden hareketle kişiliğimizde taşıdığımız izleri inceleyeceğiz. Acaba yerel olarak aldığımız değerler bizim kişiliğimizi nasıl etkiliyor? Örneğin Trabzon'daki yerel değerler benim kişiliğimi nasıl etkilemiş? Silifke'deki yerel değerler Cennet'in kişiliğini nasıl etkilemiş? Bununla ilgili bir sunum yapacak bize Cennet Aydıner. Evet Cennet, buyur.
Silifke kültürü. Halk dansları. Silifke'nin dünya çapında ünlü halk oyunları yöre yaşantısını yansıtır. Silifke türküleri, oyun havaları, zeybekler ve oturak havaları olarak üç gruba ayrılır. Klarnet, keman ve koltuk davuluyla çalınıp söylenen Silifke türküleri melodi zenginliği, kıvraklığıyla dikkat çeker. Silifke'de oynanan kaşık oyunlarının en büyük özelliği sözlü olmasıdır. Halk dansları, kıyafetleri. Halk danslarının enstrümanları keman, klarnet, bağlama, koltuk davulu ve kaşık.
Kaşık çok farklı değil mi?
Kaşık ellerde yapılır.
Tahtadan yapılmış. Evet.
Yemekler. Silifke denince akla gelen ilk yiyecek yoğurttur. Silifke yoğurdu adına türkü bulunan özel bir yoğurttur. Hem yoğurt yapımında kullanılan sütün hem de mayanın farklı ve yöreye has olması nedeniyle yoğurdun tadı çok güzeldir. Silifke yoğurdunun özelliği koyu, koyu kıvamı ve diğer yörelerin yoğurtlarından farklı lezzetidir. Yoğurt yapımında kullanılan süt sadece Toros Dağları'nda beslenen kişilerden elde edilir. Silifke yoğurdunun mayası da tamamen doğal ve bölgeye has yöntemler ile hazırlanır.
Yedin mi hiç ondan?
Evet.
<laughs> Tamam.
Halk dansları.
Tam ekran yapar mısın onu bize?
Tam ekran nasıl oluyor bilmiyorum.
Tamam, bu şekilde bakalım biz. Horon gibi çok hareketli bu değil mi Cennet?
Hı hı.
Tam çalsın. Hı. Çok hareketli. Sizin oradaki insanlara yörük mü deniyor?
Şarkının adı Yörük Kızı, o kadarını bilmiyorum.
<laughs> Tamam. Açar mısınız?
Aslında folk, halk danslarında, halk oyunlarında nedir? Günlük yaşayışın bir izi var.
Evet, ilk başında kadınlar süt sağıyordu. Sonra yoğurt ya da süt yapılan bir şey yapıyordular. Şimdi de böyle yaparak galiba çamaşırın suyunu sıkıyorlardı.
Evet. Günlük yaşayışın bir parçası var. Güzel.
<laughs> Yemekler: Arabaşı çorbası, tavuk çorbası. Soğuk günlerde özel hamuru ile yenir. Yemekler: Topalak, bulgur ve nohut ile hazırlanan bir tür köfte yemeği, tavuk veya kuzu eti de konulabilir. Kulak çorbası, nohut, mantı ve kuzu eti ile yapılır. Düğün yemeği olarak da hazırlanır. Keşkek dövme ile yapılır. Üzerine tereyağı, sos ve kavurma konulur. Sac böreği ısıtılan sac üzerine pişirilir. Küçük yufkanın içine peynir, ıspanak, semizotu, kıyma ve patates konur. Her öğünde de yenilebilir. Sıkma. Isıtılan saç üzerine pişirilen bazlama ile yapılan dürüm. İçine peynir, ıspanak, semizotu, kıyma ve patates konur. Her öğünde yenilebilir. Batırık. Bulgur, yer fıstığı, susam, asma yaprağı, salça, domates ve baharatlarla hazırlanan bir tür sulu kısır. Sarı burma, şerbetli bir tatlı.
Biz Trabzon'da da yiyoruz o burmadan. Değil mi çocuklar?
El sanatları, el dokumacılığı en önemli el sanatıdır. Eski zamanlarda işlik, atlet, gömlek kumaşı, havlu, kilim yani çul, çuval ve heybe dokunurdu.
Hı hı. Çok.
Kilim, çul dokuma. Dokuma tezgahının adı ıstar ya da çulfalıktır. El sanatları: Heybe, seccade, çul, kilim, kirman ile kıldan ip yapma, çulfalık dokuma tezgahı. Tarihi ve doğal yerler: Reşadiye Camii Selçuklu dönemi eseri, Silifke Kalesi Antik dönemi eseri,
Hı hı. Hı hı.
Tarihi ve doğal yerler: Mezgit Kale Antik Dönem eseri, Uzunca Burç Antik Olba Şehri Antik Dönem eseri, Kız Kalesi Antik Dönem eseri, Meryemlik Azize Tekla Kilisesi Antik Dönem eseri.
Güzel. Hı hı.
Tarihi ve doğal yerler: Astım Mağarası, Cennet Çöküğü, Cehennem Mağarası.
Hı hı.
Tarihi ve doğal yerler: Ben cennetteyken.
Sen cennete mi gittin?
Evet.
<laughs> Tamam.
Sosyal yaşam, giyim kuşam.
Evet.
Köylerde kadınlar özellikle yaz mevsiminde şalvar ve üzerine uzun kollu yakasız renkli bluz giyerler. Başlarına da tülbent denilen beyaz örtü veya renkli boncuklarla işlenmiş yağlık bağlarlar.
Hı hı.
Eski zamanlarda başörtüsü altına fes takıp gümüş ya da demir paralarla süslerlerdi. Sosyal yaşam. Erkek kıyafeti şalvar, yelek yani cefken, gömlek ve şapkadır.
Burada bir durur musun? Çocuklar bakın, Trabzon'un Tonya ilçesinde erkekler horon oynarken aynı kıyafeti giyiyorlar. İzlediniz mi hiç böyle bir horonu?
Evet.
Evet, izlediniz. Evet, devam et.
Sosyal yaşam. Düğün töreni, kına gecesi, düğün ve gelin okşaması törenlerinden oluşur. Kına gecesi düğünden bir önceki gün akşam yapılır. Kına gecesinde gelinin eline kına yakılır, türkü söylenip oynanır. Sosyal yaşam, kına türküsü. Çattılar ocak onu yapmayacağım.
Ben okuyayım onu. Çattılar ocak taşını. Ha, söyle. Söylüyor mu? Dinleyelim. Çocuklar burada özellikle yöresel kelimeler var değil mi? Bakıyorsunuz örneğin cardaş kelimesi.
Tuvak kelimesini Trabzon'da eskiden kullanırdı. Gelin başlıyor. Gerçi biz bunu yine kullanıyoruz. Burada örneğin aşını, aş kelimesini belki sizler bilmeyebilirsiniz bu.
Aş yemek.
Yemek, evet biliyorsunuz demek ki. Çok zengin yöresel kıyafetleri var, görüyorsunuz değil mi? Özellikle şarkı söyleyen kadına baktığınız zaman oyalı çemberleri, oyalı işlemeli elbiseleri Trabzon'da da var ama farklı şekliyle var. Cennet, böyle bir kınada bulundun mu Silifke'de?
Silifke'de yok.
Bulunmadın. <laughs> Peki annenin kınası böyle oldu mu? Sordun mu? <laughs> Tamam.
Başın duvak, elin kına, başın duvak. Ay bacım kınan kutlu olsun. Söyleyen diller tatlı olsun.
Güzelmiş. TRT Müzik'ten aldın demek bu videoyu. Evet, dinleyelim.
Sosyal yaşam. Eskiden düğün töreni cuma günü sabah başlar, pazar günü akşam sona ererdi.
Biraz sesli olursa.
Düğüne akrabalar, komşular ve yakın köyler davet edilirdi. Düğünlerde misafirlere yemek ikram edilirdi. Misafirler evlenen gençlere hediyeler verirdi. Misafirler düğün süresince davul, klarnet ve keman ile çalınan oyun havaları eşliğinde oynardı. Düğün sonunda gelin ve damat evlerine giderler.
Hı hı. Bu gelin alayı mı? Bir yakından alayım onu. Gelin atla gidiyor değil mi?
Evet.
He.
Düğünün bir gün sonrası olan pazartesi günü öğlen sonra gelin ve damadın evine gelin okşaması töreni yapılırdı. Gelin okşaması töreninde misafirler gelin evine gezip çeyizlerini görürdü. Davul, klarnet ve keman ile çalınan halk oyunları eşliğinde oynanırdı.
Evet, burada bir açıklama yapayım. Bu gelin okşaması, Silifke'de olan gelin okşamasına Trabzon'da biz cumalık diyoruz. Özellikle bu düğünü sadece kadınlar yapıyor ve ceyiz getiriyorlar geline. Aynı şekilde bizim Trabzon'da geleneksel düğünlerde de bu adet devam ediyor. Evet.
Askere gidecek gençlere asker kınası yakılır.
Hı hı.
Davullu zurnalı eğlence yapılır.
Evet, bizde de askeri eğlenceler yapılıyor ama damatın eline kına askere gidenin eline kına yakılmıyor bizde. Evet.
Ayrıca yardımlaşmak önemli bir özelliktir. Komşu kadınlar Ramazan ya da bayramlardan önce birlikte yufka ekmeği yaparlar. Komşular ekim biçerken birbirlerine yardım ederler. Yörükler kişilerin tüylerinin kesilmesinde, yani kırkılmasında yardımlaşırlar da.
Hı hı, çok güzel. Yine bu adetler sürüyor değil mi?
Hı hı.
Şimdi Bayramiç'e mi geçeceğim?
Yok, onu yapmadım çünkü onda bunun kadar güzel şeyler yok.
<laughs> Bulamadım. Peki önce ben şey sorayım sana.
Gösterimi dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Öyle bir Ha, onu mu diyorsun? Evet. Şimdi ben sana bir soru sorayım, sonra arkadaşların sorsun. Bu sunuyu nasıl hazırladın?
İnternetten birazcık yardım aldım.
Hı hı.
Babamdan da annemden.
Senin baban mı Silifkeliydi?
Evet.
Babam Mersin Silifke'den, annen Çanakkale Bayramiç'ten.
Bayram Çanakkale.
Hı hı. Peki annen Bayramiç'i anlatıyor mu sana hiç? Gittin mi hiç Bayramiç'in? Nasıl bir yerel kültürü var?
Evet. Yani birazcık bunun gibi.
Hı hı, benzerlikler var diyorsun. Evet çocuklar, Cennet'in sunumu için ne diyorsunuz? Önce sorunuz var mı Cennet'e? Nasıl buldunuz sunumunu? Evet Taha Bey.
Cennet, ben bir tane soru soracağım. Neredeyse her şehirde yardımlaşma var neredeyse. Yani burada da yardımlaşma çok klasik. Bunu yani koymana bence gerek yoktu. Neden böyle bir şey?
Ama yardımlaşmayı tanımlamadan da kişiliğimizi tanımlayamayabilir.
Yardımlaşmak iyi olduğu için belki yani kişiliklerini tanımayabilirdi belki.
Hı hı. Evet güzel.
Ve sunumunu güzel buldum.
Ömer, Ömer sen nasıl buluyorsun?
Yani ben güzel buldum.
Hı hı.
Yani soracak sorum yok.
Evet Cennet sen ne diyorsun? Ben teşekkür ederim. Gerçekten Silifke kültürünü yakından tanımak beni çok mutlu etti.
Mesela.
Ve yani Trabzon'da böyle bir sunumu izlemek de arkadaşların gibi beni de çok mutlu etti. Teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Evet.